Bazen kendini değil, yüklerini bırakman gerekir. Günaydın. Sana bugün bir şey hatırlatmak istiyorum. Hayatın bu kadar ağır olmasının sebebi senin güçsüz olman değil, o taşıdığın, sana ait olmayan yüklerdir sebebi. Herkesin yükünü taşımak zorunda değilsin. Her evet dediğinde kendinden hayır çaldığının farkında mısın? İstemediğin şeyleri yaptığının. Bazen güçlü olmak her şeyi taşımak değildir. Bazılarını sana ait olmayan şeyleri olduğu yere bırakabilmektir. Onun hafifliğini yaşayabilmektir. Sen o hafifliği yaşadığın zaman asıl kendine döneceksin. Kendinle ilgilenebileceksin. Bugün kendine şu soruyu sor. Bu gerçekten seni zorlayan şey gerçekten benim yüküm mü yoksa başkalarının mı? İşte orada bırak gitsin cesurca. Bugün biraz daha kendi tarafında ol. İnan hayatındaki bu tarz şeyler hafifleyince kendine dönüyorsun, güzelleşiyorsun, hafifliyorsun. O hafiflemenin verdiği rahatla mutlu oluyorsun.